Ana ben tek kaldım. Lan ne zaman öldü o? Ölme. Ölme. Hayatta kal. Tutun hayata. Ben nasıl yapacağım oğlum?
The elevators.
Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün birlikte yumurta kafa oynuyoruz.
Thank you.
Yanımda turunculu eşek, yani namı diğer Ceren. Hadi gidelim.
Welcome to the Mr. Grease Game Show.
O ananı o ne lan? Ya Allah'ım ya Rabbi, şu çıksın turdan.
If you wanna play, walk right inside one of the elevators.
Ceren şunu çıkart. Ceren al onu turdan, al onu. Ceren al onu.
Thank you.
Ya bakamıyorum ki ekrana. Ay Allah kahretsin böyle iş. Ceren al onu. Ya bakamıyorum diyorum, çapra oldum, al onu. Hay Allah kahretsin senin. Doğduğun günü de katır kovalasın. Ay. Evet. Allah kahretsin seni, git. Git gelme git. Bu ne ya, git. Ay. Ne bileyim bir şey ben anasını avradım. Evet. Turuncu eşek nerede acaba? Aa, gördüm.
In this game, I will allow you, the players, to vote on who should be eliminated. <laughs>
Evet. Şimdi
3, 2, 1, go!
evet. Öldür ya da hayatta tut seçeneği olacak. Bakalım. Yani bir nevi doğruluk mu cesaret mi gibi. Bir nevi.
Selected player. You have 30 seconds to beg for your life. <laughs>
Ey. Bence bunu hayatta tutalım.
Time's up. Now, everybody, vote to spare or kill this player.
Yayın ne öldür ne ya, bu nasıl? Yedekle ha, yedekle.
Interesting choice.
Bir yanındaki arkadaş ölür, daha keyifli olur.
<laughs>
Değil mi? Evet, onu kesin öldüren, bakmıyorum bile.
Selected player. You have 30 seconds to beg for your life. <laughs>
Yani ne gerek vardı ki böyle bir şeye?
Time's up.
Sağ alta tıkla gitsin.
Now, everybody, vote to spare or kill this player.
Bas. Bu arada arkadaşlar Ceren'le konuşuyorum. Turuncu eşekle yani.
Interesting choice. <laughs>
Oh gitti bak.
Good job! You did it!
Ya Rabbim şükürler olsun. Ya Rabbim, ya Rabbim, ya Rabbim. Çok mutluyum. Nasılsın? Oh.
Ben de. Evet, evet, evet. Şu an merhabalar diyor size. Zıplıyor. Yeter artık. Yorum atın diyor size, yorum.
Don't hold baby Mr. Grease for too long, or he may explode. <laughs>
Çok da severim bu oyunu. <laughs>
3, 2,
Oğlum herkes uzak dur lan. Herkesten uzak dur. Herkes musallat bela olabilir. Ana orada bela. Bela orada kaç. Ha, patladı. Bebek kimdi? Kimdi oğlum? Sen arkamda ne işin var? O ileride ileride ileride. Kaç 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 kaç. Bu taraf daha güvenli.
Good job! You did it!
Uhu, başardık. İşte bu. Orası nereye ya? Çok merak ettim. Böyle bir yer mi var? 15 numaradayım. Sen kaç numaradasın? Numaranı sordum. Boş yapma.
You'll be playing the classic game of tug of war. The losing side will have a very painful fate in a pool of lava. <laughs>
3, 2, 1, go!
Evet, kapışıyorsunuz. Bakalım kim kazanacak. Bakalım. Mavi taraf önde gibi. Evet. Mavi taraf önde gibi. Uzak dur bende. Mavi taraf iki kişiyi tek çekiyor gibi ya. Doğru mu görüyorum? İki kişiyi tek yiyecek. Lava atacak. Nasıl bakmıyorum sana? Evet, iki kişi tek yendi gerçekten.
Good job! You did it!
Alkış. İki kişiye karşı tek savaştı.
Havada mı uçtun sen az önce? Evet. Oh be, o Allah'tan gitti. O neydi öyle? O kılığa ne gerek var? Hay ben senin kılığını. Evet, herkes öldüre bastı.
You'll be fighting to the death in this game with some randomly selected players. <laughs> Only the most skilled will survive.
Şimdi burada önemli olan nokta seçilmemek.
3, 2, 1, go!
Ananı avradınız. Kim seçti bizi? Beceremedim. Öldüm. O zaman lanet dünya. Kankasını satan bir şerefsize bakıyorsunuz şu an. İyi bakın. Hiç kendini açıklama. İzleyiciler her şeyi görüyor. Evet, gördüğünüz gibi boş yapmakla meşgul kendisi şu an. Kendisi çok boş yapan bir arkadaştır. <laughs> Millet geliyor okuyor, bu ne diyor, atıyor. İnsan kankasına saplar mı? Ya.
3, 2, 1, go!
Şimdi hayatta kalmaya çabalayacak. Evet. Evet. Hareket et. Evet. Hareket. Nasıl geçtiniz oturulan bir anda? Vay yine. <laughs> Doğru, oturun yanında geçmek <laughs> mantıklı. Kız ne yapıyorsun? Kediciği var yanında. Herkes şu an bir put gibi kaldı ya. Herhalde final boss'unu düşünüyor. Ha, galiba bir oyundan çıkmış olabilir. Bir oyundan çıktıysa otomatikman finale atılmışsınızdır.
Nobody ever wins my game show. You will not be the first.
Oh. Oh.
<laughs>
Oy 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 oy. Yine sana çalışıyor, kaç. Allah. Zıpla hopla coş.
You guys are pathetic! <laughs> I will show you who is boss.
Orada durma.
You guys have so much audacity to think you can defeat me! <laughs> You guys do not know my power level!
Zıplayın, zıplayın. Ben de seni, ben de seni aynı. Allah. Ta alın onu ağzına koyun. Alın onları ağzına koyun. Hay senin geri
Get back here right now! I want to be friends! That's all I want! <laughs> That's all I want!
Evet, sadece şu an turuncu leşlere çalışıyor. Peşinde, dibinde, dibinde. Zıplayın. Evet, sıkış. Oo, yine koydu. Az dayanın lan.
Stop this! Stop this right now! Right this instant!
Evet. İyi kaçtın lan. Vallahi iyi kaçtın.
I will defeat you! I will defeat you! I will defeat you!
Bam.
<laughs>
Atın onları bitecek. Onu da koyun. Koy lan. Bir tane daha olması lazım. Ya şaka yaptım. Bitmeyen canı mı var? Ne oluyor lan? Hı, başladı. Tamam mavi kafalısın. Tamam öküz. Bu niye? Bu varsa bu niye? Neyse.
You've severely underestimated my power level!
Kime koydu lan?
I have the biggest power level in the whole universe!
Oo kaya.
<laughs>
Kaya. Ay kaya. Evet. 3 kişi kayayla mındar etti. Mındar. Oh, bir tane koydu lan, gördüm. Oh. Öldü. Başardınız. Tebrikler.
I've underestimated your power levels.
Ağlama ağlama.
This will be the last you see of me.
The end. Evet, ikinci turda karşınızdayım.
Good morning, sleepyheads. You're on my fabulous game show. Very few of you peasants will make it out alive. But those who do will be greatly rewarded. <laughs>
O yumurta kafayı bu sefer haklayacağız. Ona tek bir söz diyeceğiz. Sepet sepet yumurta, sakın beni unutma. Evet, sizden küçük bir ricası var turunculu eşeğin.
You'll be playing the classic game of tug of war. The losing side will have a very painful fate in a pool of lava. <laughs>
3, 2, 1, go!
Evet, üstten izleyelim. 3'e 3'ler. Yeşiller daha iyi gidiyor, evet. Bayağı çekiyor, bayağı çekiyor. Maviler öne geçti. Atak yaptı valla. Aynen, biz yiyoruz. O alıyor, maviler alıyor. Tak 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 aldı.
Good job!
Geri düştüler.
You did it!
Öne geçtiler ve aldılar. Yumurta işte. Ben 11 numarayım. 9 numara. Tamam. Right. Neyi bana demiş?
The game you're about to play is called The Cube. <laughs>
3, 2, 1, go!
Allah, başladık. Hop hop. Çekirge gibi sıçrayacağız. Ve hayatta kalacağız.
Good job! You did it!
Bu kadar. Bu sefer seni haklayacağım. Neredesin? Bu tarafta bir yerdesin işte. Haklayacağım seni. Aynen bak hop bu kadar. Bu çok küçük ya. Bunu anaokuluna verin. Anam gel lan buraya.
Don't hold baby Mr. Grease for too long, or he may explode.
Oo, yine bu.
<laughs>
Yine ve yine.
3, 2, 1, go!
Ananı avradını.
I will find I will you.
Git birine kaptır onu. Kakala birine.
I will find you.
Sok birine.
And we will live happily ever after.
Bul bir. Aferin lan, bulmuş, helal olsun lan sana. Aha patladı. Nasıl nah oldu? Verdim birine, verdim.
I will find you. I will find you immediately. You guys cannot run from me forever.
Nasıl bittin? Ver orada, bas ver. Hadi yaparsın. Ah lan.
Maybe I like to have a little fun. Why aren't you having fun? Why don't you like this game? I love this game. I love this game. I love this game.
Evet. Oh oldu be.
Good job!
Oh.
You did it!
Bir an için tuttuk dedim yani. Ve hacımı böylelikle yemiş oldular. Orada ortalık pis karıştı ya. Sen nasıl öldün Ceren, anlat bakalım. Benim gördüğüm kurtulamadın ve öldün. Ben verdim, oyun vermedi diyor.
In this game, I will allow you, the players, to vote on who should be eliminated. <laughs>
Evet.
3, 2, 1, go!
Şu fotolar, şu fotolar. Evet.
Selected player, you have 30 seconds to beg for your life. <laughs>
Evet, şimdi burada kesinlikle çok vicdanlı davranacağım. Düşüneceğim, taşınacağım, öyle karar vereceğim.
Time's up.
Yani öldüreceğim.
Now, everybody, vote to spare or kill this player.
Bu kadar.
Interesting choice.
Ah, kurtuldun seni git seni.
<laughs>
Oh. Ben de.
Selected player, you have 30 seconds to beg for your life. <laughs>
Her zaman söylediğim gibi burada da düşüneceğiz, taşınacağız. Aynı şekilde doğru karar vereceğiz.
Time's up. Now, everybody, vote to spare or kill this player. Interesting choice.
Bye bye.
<laughs>
Hala da bitmiyorsun. Git lan. Ben
Selected player. You have 30 seconds to beg for your life. <laughs> Time's up.
seni yaşatmayacağım tabii ki de.
Now, everybody, vote to spare or kill this player.
Ama bakalım diğerleri ne seçecek? Hayatta kaldın.
Interesting choice. <laughs>
Good job! You did it!
Vay be, iyi ölmedin lan. Birkaç tur kaldı. Ondan sonra kesinlikle final oynayacağız. Azalmamıza bağlı bir tur sonra bile olabilir. Bakacağız. İyi kurtuldun lan, aferin sana.
You'll be fighting to the death in this game with some randomly selected players. <laughs> Only the most skilled will survive.
3, 2, 1, go!
Evet. Bu oyunda yapabileceğiz en iyi şey. Birinin arkasına saklan. Bundan iyisini yapamazsınız, emin olun. Arkaya saklan. Bul birini saklan. Bence işe yarıyor. Ben... Oynama lan. Oynama kız, oynama. Anam. Bak sakladım kişi gitti, gördünüz mü? Tamam artık bitsin.
Good job! You did it!
Bakın nasıl da başardım ya. Aferin lan, şu küçük boylarınızla bu yere kadar gelmeyi başardınız. Ne oluyor bakalım, kaç kişiyiz? Final olur mu yoksa bir turda oynar mıyız göreceğiz ama o yumurtayı yeneceğiz.
You think you can defeat me? That is quite pathetic. I guess I'll have to eliminate you myself. <laughs>
Vay vay vay, sinirlenmiş beyefendi.
1, go!
Vay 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 vay.
Nobody ever wins my game show. You will not be the first. <laughs>
Bugün bu hormonlu tavuk yumurtasını yeneceğiz. Hormonlu tavuk yumurtası dedim. Evet. Çoğunluğumuzu kaybetmeyelim. Çoğunluk olalım. Kim öldü? Daha yeni dedim yani.
You guys are pathetic!
Yeni dedim daha.
<laughs> I will show you who is boss.
Anam kaya atıyor. Anam. Lan. Atmasana. Hay babanın kemiğine. Oh koydu bir tane. Çok iyi uçtum lan. Çok iyi uçtum ha.
You guys have so much audacity to think you can defeat me! <laughs>
Anam bir daha koydular.
You guys do not know my power level.
Adama böyle koyarlar. Oğlum. Lan nerede diğeri? Yanına yandı bu dünyası. İp gibi atlarız biz de zaten. Hey.
Get back here right now! I want to be friends! That's all I want! <laughs> That's all I want!
Az kaldı canın. Aldım bunları. Oğlum atlasana böyle şeyleri. Oh. Totem da patladı. Vallahi totem da patladı. Vallahi hoş. Al onu ağzına koy. Koy. Vur. Oh. Bir kişi kaldı. Bunu başarabilecek miyiz?
Stop this! Stop this right now! Right this instant!
Alır mıyız bu turu? Ne düşünüyorsunuz? Ya. Ne yemezler. Anam.
I will defeat you! I will defeat you! I will defeat you!
Kafana koyarım ha. Artistlik yapma, artistlik yapma bacağını.
<laughs>
Oğlum yapma böyle şeyler. Ayıptır. Sana biri bile soksa hoşuna gider mi? Ana ben tek kaldım. Lan ne zaman öldü o? Ölme. Ölme. Hayatta kal. Tutun hayata. Ben nasıl yapacağım oğlum?
Bana bak. Artistlik yapma oğlum. Defol git. Oğlum bak artistliğin sonu kötüdür ha.
You've severely underestimated my power level.
Ana.
I have the biggest power level in the whole universe.
Oğlum bak.
<laughs>
Bak artistliğin sonu iyi olmaz. Kafana kodumu yararım ha akıllı. Anam geri geliyor. Lan. Al şunu benden.
You will be severely disappointed when I defeat you. <laughs> This is a cakewalk for me. <laughs>
Sus lan boş yapma, ben senin fidyeni asıl. Ay babanı kemiğini. Anam bırak beni. Beni bırak. Oh koydu şerefsiz.
Job! You did it!
Başardım. Evet arkadaşlar.
I've underestimated your power levels.
Buna bir like gelir. Başardım.
This won't be the last you see of me.
Ve
<laughs>
videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.